Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz?
Burada futbol oynuyorduk az önce.
Evet, buraya zarar verilmiş. Ne gibi zararlar verilmiş?
Evet, kalemizi kırdılar. Sahayı yaktılar. Bundan iki üç yıl önce. Başvurduk, yapmadılar zaten. Şu an bu kalede top oynuyoruz. Her zaman tartışıyoruz. Kavga da çıkıyor bazen. Bu kalenin yapılmasını istiyoruz.
Karşı kalede sorun yok değil mi?
Aynen.
Bir filesi eksik.
Evet, onun da f- neyi eksik?
File. Filesi eksik.
Filesi eksik. Evet, sen ne talep ediyorsun?
Yani biz kale istiyoruz. Şimdilik başka bir şey istemiyoruz. Ee, burası normalde büyük bir sahaydı bu arada. Ee, Spor Toto'ya, e, Cilli Spor Kulübü, Samandağ Spor Kulübü, kulüplerimiz stad olması yönünde bir dilekçe verdi. Ee, adamlar stad yapılma, yapılması yönünde bir e, şey sunmuşlardı, proje sunmuşlardı. Stad yerine bize küçücük bir saha yaptılar. Biz bundan da şikayetçiyiz. Ee, Samandağ çok büyük bir yer, çok büyük bir nüfuslu yer. Ee, burada yani bir stat, hiçbir tak, dört takımımız var, beş, altı takım var galiba. Tam olarak bilmiyorum. Bu bir saha yani bize yetmiyor. İnsanlar idman yapamıyor. Bir tane daha saha, saha talebinde buluyor, bulunuyoruz bu kadar.
Yollarınız nasıl peki? Nasıl geliyorsunuz buraya?
Bunlar
Yollar bozuk. Buranın yolu çok bozuk hatta. Bazen su yağdığında geçemiyoruz bile. Top oynamak istiyoruz, geçemiyoruz.
Çamurlu oluyor. Ayak, ayakkabılarımızı çıkarıp geçiyoruz yani buraya geçerken.
Evet.
Çıplak ayakla.
Kışın yağmur yağdığında öyle mi?
Aynen o soğukta.
Evet. Tamam, teşekkür ediyoruz.
Ee, bu ayrık sahasının açılışından beri köşede şu kenar tarafında bulunan Spor Toto yazılı tabelamız çalındı. Voleybol direkleri şu köşede duruyordu. İki tane, iki taraflı, iki tane de- deliğimiz var burada koyulmak, e, oynanmak için. İkisini de çaldılar. Daha sonra buradaki saha çimlerini yaktılar. Oradaki direkleri kırdılar. Şuradaki potanın halini görüyorsunuz zaten. Fileler yırtılmış. Potaların direkleri eğilmiş. Yani na- nasıl anlatacağım ki bu şurada su, su birikiyor ya yağmur yağdıktan sonra. Oradan gelemiyorsunuz. Yağmur birik yağmur yağmurlar kanalları şey yapıyor, taşırıyor. Burada su birikiyor, orada su birikiyor. Her yerde su birikiyor. Yani kışın burada spor yapmanın çok fazla bir e, size yani nasıl söyleyeyim, yollardan dolayı buraya gelmek çok zor oluyor. Çamurlu yollardan geliyoruz. Buraya gelmek için ayakkabılarımızı çıkarıyoruz, çoraplarımızı çıkarıyoruz. Eve giderken çamur oluyoruz. İki yol var zaten. Bir tanesini öbür taraftan dönmek zorunda kalıyoruz. Yarım saat ekstra zamanımızı alıyor. Eve giderken gece olmuş oluyor yani. Basketbol mu oynasak, futbol mu oynasak, oynanacak başka bir spor dalı yok zaten. Voleybol direkleri deseniz yok. Yapacak bir şey yok elimizden. Ne gelebilir ki?
Öncelikle e, Samandağ Belediye Başkanı değerli Refik Eryılmaz'ı göreve davet ediyorum. E, bize yardımda bulunmasını istiyorum. E, te, bu Samandağ ilçemizde çok saha eksikliğimiz var. Yıllardır takımlarımız final oynuyor. Bir, bir türlü üst lige çıkamıyor. E, tesis eksikliğinden, antrenman yapamamazlıktan. Yani beş altı takım bir sahayı paylaşamıyoruz.
Te- takımlarımıza bir tesis lazım. Bir de var olan e, iki sahamıza da sahip çıkılmasını istiyoruz. Değerli Refik Eryılmaz'ı göreve davet ediyoruz.
Bana bu kartların arkasında bir şey yazıyor mu?
Hadi beyler görüşürüz.
Bekle bekle.
Su vermeyecek.